Siirt'in Doğan Mahallesi'nde bulunan TOKİ evlerinde asansör olmadığı için mağdur durumda olduklarını belirten site sakinleri yetkili mercilerden engelli olan çocukları için asansör talep ettiklerini dile getirdiler. Sitelerde asansör olmadığı için engelli olan on üç yaşındaki çocuğunu her gün üçüncü kata sırtında taşıyarak çıkarıp indirdiğini belirten Edibe Kaya, engellilere yönelik bir çalışmanın yapılmamasının üzücü olduğunu, site olarak en büyük eksiklerinin asansör olduğunu ifade etti. Kura çekilişler yapılırken önceliğin engellilere yönelik olduğunu söylemesine rağmen onlara yönelik bir şeyin yapılmadığını belirten Kaya, çocuğunu sırtında indirip çıkarmaktan dolayı çok zorlandığını, böyle giderse çocuğunun eve bağımlı hale geleceğini belirtti. Kaya, en doğal hakları olan yasal yollarını sonuna kadar kullanacaklarını sözlerine ekledi.
Kura çekilişlerin engellilere verildiğini söylediler. Ama biz taşındıktan sonra engellilere yönelik hiçbir şeyin yapılmadığını gördük. Özellikle de asansör. Benim oğlum on üç yaşında, sırtımda getirip götürüyorum e, üçüncü kata ve çok zorlanıyorum. Onu sürekli ona bakmaktan bel ve boyun fıtığı olmuşum. Ağrılarımın çoğalmasından dolayı çok fazla çıkaramıyorum, çok nadir. Ve böyle giderse eve hapsolacaklar. Yani yetkililerin buna bir el atmasını istiyorum.
Heft şeş heft heft salê min e leh lê derê.
O te, te çi divê diga? Te asansör divê?
Ey wallah, ey wallah, xêra dê û baba xêra hec kiya. Xêra hec kiya çêkirina ma herca ez jî xwe re bikevim herim ji derve.
Va seqet e, Dilkerîm Alxwem seqet e, kemkê riziyaya, qelbê wî anco kirine. Ji te re bêjim her roj rojekê eyna tavêjne xestê, ê perê me tune, eva xanî danê, ê Xwedê tune em heqî jê razînin.
Şeylerimiz, e, asansörümüz yoktur.
Asansör yok TOKİ evlerinde. Asansör.
Çok mağduruz. Çok sakat insanlarımız var. O dördüncü kata çıkamıyorlar. Hepsi sakatlar, sakat insanlarımızdır. Başka dileyeceğimiz yok. Hadi.